Köprünün üstündeyiz arkadaşlar. Köprüden karşıya nasıl geçilir merak ediyorsanızsa böyle köprünün altında yollar var, delikler. Deliklerden içeri giriyorsunuz. Burası köprünün altı oluyor. Yani köprünün içi daha doğrusu. Ve burada o kadar yüksek alan var ki rahatlıkla rahatlıkla dimdik bir şekilde yürüyebilirsiniz. Burada biraz karanlık, gece lambası yakacağız. Kafamızda bizim lambalar var arkadaşlar. Burası şu an yolun altı arkadaşlar. Ve buradan da yolun karşısına geçmiş bulunuyoruz.